Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İYİ Parti'de şok istifa. Hiç kimse bunu beklemiyordu. İYİ Parti'nin Türk Dünyası ve Yurt Dışı Türklerden sorumlu Başkan Yardımcısı Habib Suiçmez, HDP'nin Kılıçdaroğlu'nu desteklendiğini açıklamasının ardından, önce her şeye he demem, yok öyle bolluk tepkisi gösterdi, ardından partisinden istifa etti. İYİ Parti'nin Türk Dünyası ve Yurt Dışı Türklerden sorumlu Başkan Yardımcısı Habib Suiçmez partisinden istifa ettiğini açıkladı. Suiçmez sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Altılı Masa'nın İYİ Parti'nin misyonunu kabul etmemesine rağmen ortaklığın devam ettirilmesini eleştirerek görevinden ve İYİ Parti üyeliğinden istifa etti. HDP'nin Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz açıklamasının görselini, her şeye he demem yok öyle bolluk otuyla paylaşan Suiçmez'in istifa açıklaması şöyle. Altılı Masa'da Türkiye'nin geleceğinden çok kişisel çıkarlar gözetilirken, aynı zamanda HDP'nin gölgesinin düştüğü net bir şekilde görülmektedir. Türk milliyetçiliği ilke ve ideallerini temsil etme amacıyla kurduğumuz İYİ Parti'nin bu misyonunun altılı masa tarafından kabul görmediği herkesin malumudur. Hayatım boyunca Türk milliyetçiliği çizgisinden taviz vermeden yürümüş biri olarak gelinen bu durumu kabul edemeyeceğimden dolayı İYİ Parti Türk Dünyası ve Yurtdışı Türklerden sorumlu Başkan Yardımcılığından ve İYİ Parti üyeliğinden istifa ediyorum. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.